Selamlar sevgili Rebellion dostları. Şimdi bugün sürpriz Fallen Republic, Stellaris Fallen Republic moduyla karşınızdayız. Bakalım, değişik bir oyun, farklı bir oyun. Biliyorum hepiniz şeye alışmıştınız ama nedir onun ismi? Crusader Kings iki. Fakat biz öyle yapmadık. Ne yaptık? Buraya geldik. Şimdi şöyle, ee, üçüncü filmin sonunda geçiyor bu mod. Republic Loyalist örnek yani. Rebel Alliance'ın e, Asi ittifakının öncesi olarak sayabiliriz. Tam üçüncü film biterken Revenge of the Sith'in bittiği yerden başlıyor. Güzel. Ben, benim hoşuma giden bir hani farklı yani. Genelde bu dönemde çekilen dizi film. Efendime söyleyeyim. Rogue One var gerçi. Rebels da var da. Oyun olmadığı için çok düşündüm hani bir, bir Mandalor'da şöyle bir ya güzel kardeşim nasılsın diye göz kırpmıyor değil de açıkçası Rebellion oynamayı da bir tercih ederiz. Şimdi videoyu yalnız ne zaman başlatmışım? Bunları yarım saati geçirtemem. kırk beş diyeceğim. Çünkü ne yazık ki ne yazık ki şeyi kabul etmedi. Sen söyle kadet. Grand Admiral Ensign Hım Captain Commodore Admiral Grand Admiral. Şöyle Ensign yapalım bunu. Çünkü oynamayalı çok oldu. Bir de modu da bilmiyorum. Tamam. Hmm, medium. Yok, tamam. Cannon Large dedik. Başlatalım. Bakalım, modun çok iyi olduğunu biliyorum. Ee, yani biraz izledim. Çok fazla değil de işte hani nasıl diyeyim, bazılarını ya abi işte bak modda bu da var, bu da var, bu da var diye gösterdiği şeyleri izledim. Videoları. Bir hoşuma gitti. Hani bir tane de Rebellion serisini böyle yani böyle bir ucundan bakar gibi oldum. Tam izledim diyemeyiz de. Bakalım aşağı yukarı ne yapacağıma dair bir fikrim var. Şimdi yalan da olmasın. Ha, Mandalor gemisiymiş. Ah, ah kolum. Kolumu kıtlattım da. Ee, şey miydi bu ya? Hatırlamıyorum. İmparatorlukta bir şey var. Gemi yapan yer. Nereydi? Ulan biliyorum ha. Gezegeni görsem Kuat Kuat. Kuat e, Drive Yards mıydı? Onun amblemi olması lazım bunun.
Bu da Mandal Arms mıydı? Mandal bir şeydi. Mandal Motors muydu? Öyle bir şeydi bunun ismi. Star Wars lore hakkında bilgim var. Açıkçası hatta şöyle söyleyeyim. Ben filmleri sevmeyen ama Star Wars'a bayılan birisiyim yalnız. Yani isminden emin değilim. Çarşamba günü.
Mission log updated.
O Mission Log Updated. Müzikleri kıstım. Star Wars'un copyrightlı müzikleri olabileceğini düşünüyorum. Emin değilim. Yani bir sorup soruşturacağım tabi. Bu da Quad'dan çıkma şey. Venator Class. Güzel gemidir aslında. Ee, Star Destroyer arası. Ha şimdi. Şimdi başlarken diyor ki Imperial Senate. Tamam. Republic Loyalist. Tamam. Mon Mothma. Ee, dörtte var mıydı hatırlamıyorum. altıda kesin vardı ama. Olan kadın işte yani. Rebellion'ın başı. Niye Rebellion'ın başı derken tırnak içerisinde yaptıysam hani siz göremiyorsunuz ama. Başka ne var? Egalitarian, eşitlikçi falan filan ne veriyormuş? Faction Influence Gain, tamam. Specialist Pop Resource Output yüzde beş, fena değil. Xenophile, Trade Value Available Envoys olur. Pacifist, bu Pacifist'i Değiş, mod mu değiştirdi yoksa yeni update ile mi değişti emin değilim ama eskiden gemilerin hasarında eksi on veriyordu, yüzde on veriyordu. İyi olmuş bunu. Bu daha iyi olmuş yani almak için harbiden Pacifist'i almak için bir sebep olmuş. Rebel Sympathies, Resources from Jobs yüzde beş. Ee, Governing Ethic Extraction eksi yüzde on. Güzel. Yani mantıklı aslında. Kafasına göre yani isteyen istediğini düşünebilir. Available Envoys artı bir, okey. Bu ne diyor? Beacon of Hope. Monthly Unity olur. Diplomatic Weight from Envoys bu da olur. Güzel. Başka ne var? Bir dakika bir şeye bakacağım. Hmm. Hmm, tamam. Republic'ler tamam. Hmm. Hmm. İşte diyor ki e, cumhuriyetçi şeyleri, loyalistleri, Savunucuları. Yani ne bileyim, şu an Türkçe çok da çeviremedim de. Ee, pah, konuşamadım. İşte gerçek bir hükümet değiller, bir devlet değiller fakat işte hani birbirleriyle uzaktan yakından alakalı bir grup işte e, gezegenler bütünü falan filan. İşte Rebellion için hazırlık yapıyorlar. Cart curt kısaca bunu diyor. Begin dedik. Heh. First Galactic Empire System. Şimdi ne diyormuş bu? Tamam. Hmm. Hmm. Ee, şöyle şimdi daha kanonu diyor ki birlikte başlaması. Şimdi ben bunu şu an için açmayacağım. Hani biraz daha böyle bir imparatorluk çok güçlü oluyor harbiden. Gördüğüm video kadarıyla söylüyorum. Fractured Empire'la başlıyoruz.
Leave them to me. I will deal with them myself.
Aha. Yedik mi? Yemedik, tamam. Belki yemişizdir. Umarım. Ya zaten para almıyorum da yine de e, Disney'in <laughs> bana şey atmasını istemem. Habitable Planets. I am not a weaker computer. O yüzden tamam, all of the habitable planets. Mon Mothma elected as senator falan filan. Tamam, ruler elected. Tamam, şimdi. Bu arada mesaj geldi. Utku mesaj atmış, üç lira yollamış. Demiş ki harem kanka. Ben de diyorum ki ev. Şimdi unutmuşuz oyunu. Biraz da değişmiş galiba. Targeting System bir. Physics Research. Bu neymiş? Evasion. Hmm. Tamam. Şunu ver. Pop Growth Speed. Tamam. Aa dur bir dakika. Öteki neydi? Monthly Unity. Yok. Sen ne veriyorsun? Starship Structures. Hmm. Interesting. Heavy Vehicles Facility. Hmm, bunu tercih ederim. Ruler elected. Ha tamam. Situation log şimdi. İlk bölüm başlamayabiliriz bile oyuna. Districts built. Hım. Şimdi öncelikle bir e, uzayımıza bakalım. Black Sun. Tamam. Şunu değiştirmişler. Normalde başladıkları zaman hiçbir şey gözükmüyordu. Bunu değiştirmişler. Güzel. Mechanic Command falan fıstık.
Şuralar bizim. Ha, bunları da toplar başlamışız. Bunu da değiştirmişler. Gerçi şurada Kyber Crystals var. Bunu ha alamıyoruz. Kyber Crystal Mining teknolojimiz yok çünkü. Peki. Ha, Alderaan. Spoilers falan diyormuşum. Patlıyor. Bu filmde baş patlayan, dördüncü filmde patlayan yer. O hapşuruk geliyor. <coughs> Oh. Ah, kırk dört çeyrek geçe bitireceğiz. Vallahi on dakika geçmiş bile. Ya biz oyuna başlayamadık. Bir dakika. Ne alaka lan? Aa. Buradan buraya hyper. Bir dakika. Ha, bir gün bir geçmesi lazım yanlış hatırlamıyorsam. Ha. Tamam. Ha, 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 ha. Tamam, şimdi daha iyi oldu. Bu ne? New Casus Belli. New Outpost. Hmm. Outpost. Peki. Şimdi başlamadan önce hemen shiplere bir bakalım. Military Fleets. Ee, Close Galaxy Map. Doğru yerde miyim? Hmm. Neyimiz var? M C yetmiş beşimiz var bir tane. Şu gemi. Bu aynı zamanda Rebel One'daki gemi. Muhtemelen aynen öyle. Dur, orası ikide bir açılıp durması iyi olur. Pelta Class. Clone Wars'ta e, genellikle yaralı taşıyan gemiler. C R doksan. <laughs> Gemi modelleri güzel ama. Eh, C R doksan biraz ezik ama. Ship Designer. Ee, okey. Heavy Turbo Laser. Heavy Turbo Laser en azından. İkide bir açılıp durma ya. Ha, okey. Escort Cruiser. V-Wing çıkartıyormuş. Imperial'a benziyor. Şey, Cumhuriyet'ten kalma muhtemelen bu. Okey. Durasteel Plating. Tamam. Bunda yeni bir şey açılmadı zaten. Ya çekil be. Dreadnought. Dreadnought tabi ee, bunlara göre bayağı iyi değil mi? Damage'ına falan bakabiliyor muyuz şuradan bir yerden? Armor, Shields, Power. bin iki yüz, iki yüz kırk beş. Bayağı şeye göre iyi. Her ne kadar sevmesem ha damage varmış, yüz yirmi birmiş.
Ne? Early Star Cruiser. Yıldız Kruvazörü. Bu ne? Y-Wing Bombers, Y-Wing Squadron. Şey, V-Wing Squadron pardon. V değil mi bu? Aynen. Eski. Bu dönem için biraz eski. Klon Savaş... Yo, değil aslında. Klon Savaşlarının sonunda mı çıkıyordu Y-Wing'ler? Ortasına doğru. Eh, olabilir. Y-Wing'ler biraz eski kalacak. Hızlı eski kalacak yani. yüz yetmiş dokuz. Fighter'lar çok iyi. Bu modda onu biliyoruz. Çekil. Defense platform tamam. Fighter çıkartıyorsun. Ion Cannons. Senin Ion Cannon'ın var. Senden bir iki tane yapmak lazım. Şu an değil ama. Şimdi geri dön abi. Construction Science. Şöyle bizim ship yardımımız var mı? Var. Orbital Shipyard. Hmm. Ha. Heavy değil. Peki bir dakika, bunu nasıl kullanıyoruz? Tamam. Building or operating ships. Tamam. Dur, olayı çözeceğim. Bir dakika herkese. Ha, Rebel Trooper. Ee, population. Hmm. Karman çorman herkes var. Sen human mısın? Kıyafeti farklı diye baktım da. Bu ne? Sullustian, Twi'lek falan filan. Fena değil. Bu ne? Sinivian. Weequay bayağı eklemişler. Okey. Bu da şey, Kit Fisto'nun şeyi. Weequay falan filan. Böyle bir tane daha şey vardı bu arada. Hmm, dur bu işi çözeceğim. Şimdi Orbital Shipyard Megastructure da. Construct Megastructure yok, gerek yok. bin beş yüz. Tamam da nasıl peki, how yani? Şuradan mı acaba?
Permission granted to land on platform three two seven.
Details, downgrade, depend. Ha, shipyard. Ha. C R ninety class. Piracy suppression. Zenith. Tamam. Şimdi bana iki tane ver. Bir tane de şundan ver. Tamam. Şimdi Dantooine. Planet Summary. Output. Güzel, tamam, output. Sıkıntımız yok. Şöyle bir binalara bakacağım. Hmm, Empire Sprawl'umuz biraz fazla. Planetary Administration.
Hmm. Research Lab, Foundry, Industrial Zone. Biraz böyle gidecek arkadaşlar, söyleyeyim. Laser Weapons, Ion Weapons, tamam. Ammunition, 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 Ordnance. Ha, tamam. Starfighter Assembly. Keşke şunu X-Wing'e falan çevirselermiş. Gerçi sıkıntı değil de. Bureaucratic, tamam. Kurabileceğimiz ne var diye bakıyorum şu an. Bacta Refinery. Bacta. Burada mı Bacta? Hmm, artı üçteymişiz. Foundry. İhtiyacımız yok. Garnizon. Heritage Centers. Artist turn consumer goods into Unity and Society Research. Fena değil. Holotheater. Amenities. Amenities eksi de. Hım. Hmm. Unity ve Amenities. Hmm. Hmm. Holotheater kurabiliriz aslında. üç tane boşlu job var gerçi de. Hmm. Pressing House geç. Research Lab. Bir tane var. Peki. Residences. Resource Silos gerek yok. Starfighter tamam, ondan var. Trade Market. Clerk ekliyor. O zaman şöyle. Amenities'de eksi birde olduğu için ben şuraya bir Holo Theater kurayım. Burada sıkıntı ne? İşsizler var. Hım. Deficit eksi yirmi iki, dur. Şöyle gidebil gidemiyor muyduk? Hah, gittik, tamam. Nere şimdi bura? Yabalopa. Ha. Econopolis. Yalnız var ya, bura çok büyük iş yapar ha. Tamam. Bir dakika, tipine bakmak istiyorum. Hmm, cool. Peki ne? Ha, hem de büyük. Hmm, bak sen. İşsiz var bir tane. Ama ha, şeyinden dolayı işsiz o adam. Peki. Ee, ne? Rare Planetary derken nereden bakıyorduk lan ona? Decisions yok, oradan değil, bir dakika, bir yerden bakıyorduk. Planet Summary. Ha, Planetary Features bu ne? Güzel. Güzel. Housing artı iki. Tamam. Bundan iki tane mi var acaba? Dört tane diyor ama. Hmm. Ee, Research Lab'imiz var. Vallahi başka bir Holo Theater Heritage Center kurarım buraya aslında. Consumer Good'ları da yemek istemiyorum da. Ee, kurmayacağım. Alderaan. Alderaan da şeyde. O çok yaklaştık. O Alderaan'da hiçbir şey yok. Planetary Administration. Population diye bakıyorum. Alderaan. Sen bana bir tane <coughs> şundan kura dur. Delaya. Delaya nerede emin değilim yalnız. Delaya da burada. Mümkün mertebe e, burayı kaybedebilirim diye düşündüğüm için. Yabalopa. Ha tamam, oraya gittiydik zaten. Ha, Rim'de Rim bizim için önemli. Şimdi sen neredesin? Tamam. Sinseng. Sinseng. Samsung. Industrial Zone. İki tane boş olan var. Bu ne? Environmental District. Interesting. Metropolis. Cool. Sana şimdilik bir research kurmayacağım. Tamam. Hım. Hım. Nam. Bu neymiş? Leisure District. Cool. Ne istiyor? Ten Pops istiyor. yüzde beş crime var. Ha. Burası şey mi ya? Gas Giant mı? Aynen, Gas Giant'mış. Hım. Hmm. Droid Assembly Line. Interesting. Ne alaka? Locking hundred. Ya değil. Dur yalnız bir dakika. Değil mi? Bunun teki yok bizde. Lucky, ha şey. Tamam, dört yüz var, beş yüz istiyor. Okey, anladım anladım. Tamam. Pardon. Pardon. Peki. Precinct House. Ha tamam. Ee, mi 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 mi. Şimdi bunu da kurmayacağım. Bango Prime.
Gvine. Eh, çok önemli değil. Paraquis. Ultor. Ha, Backwater. <laughs> Bomboş gezegen diyor yani kısaca. Altı pop. Şili. He, bak mesela buraya, buraya kurmak lazım. Peki Şili Reis sen neredesin? Buradasın. Tamam. O zaman Şili'ye hazır kurabiliriz bir şeyler. Sen yine on pop mu istiyorsun? Sen on pop istiyorsan şimdi dur bakayım. Ammunition geç. Droid Assembly geç. Foundry geç. Aslında job için hiçbir şey kurmasak şundan kursak ne olur? Backwater. Food'umuz iki yüz yedi geliyor. Gerek yok. Şundan kur. Tamam. Şimdi. Map. M'ye bastık ama gelmedi. Ee, sevgili Researcher Reis.
Permission granted to land on platform three two seven.
Hayır. Researcher Reis dedim. Sen Auto Explore yapabiliyor musun? Yapabiliyorsun. Ellerinden öper güzel kardeşim.
Course approved.
Sana kurdurabileceğim bir şey var mı diye bakıyorum. Şöyle hızlıca. Var. Maelstrom. Mining Stations aynen. Bu ne peki? Şey olarak. Ha, Agrokite. Ne oldu hakkında bir fikrim yok. Tamam, biz oynamaya başlayabiliriz. Of. Bir yanında şeyimiz var. Yalnız bunu yapmışlar da asıl buraya şey yapmak lazım ya gençler. Hmm, Corporate Alliance.
Permission granted to land on platform three two seven.
Wheelship. Starbase. <coughs> Bize bir starport lazım aslında. Buraya, burayı şimdi şöyle bir dakika. Hmm, Kentel ve şeyden saldırabilirler bize. Şimdi şöyle. Şurada gezegen var mı? Koloni. Yok. Ha, var. Bir tane gezegen var. Bu gezegeni yapacak bir şey yok. Savaşa bırakacağız. Vallahi yiyecek yani saldırı. Şurası.
Permission granted to land on platform three two seven.
Şurayı e, upgrade Tamam. Oyuna devam edeceğiz. Gemi falan yapamıyoruz şu an ama.
Initiating communications.
Tamam, sen kimsin?
Give us gonna dis.
Moral tamam. Okey, Research Agreement sıkıntı yok. Aylık üç mü kazanıyoruz? Tamam, sıkıntı yok. Şu Empire Sprawl yani hani biraz Foreign Empire claims our system. Galactic Empire standart, şaşırmadık. Çünkü muhtemelen imparatorluğun gücü bizimkine ne? Overwhelming. Aynen öyle.
Şurayla şurayı kapatmamız lazım. Bir tane de research ship aslında şuradan bassak iyi olur da senden basabiliyor muyuz? Basamayız muhtemelen.
Permission granted to land on platform three two seven.
Shipyard yok. Peki.
Initiating communications.
Independence guaranteed falan. Evet, kafalarına göre takılıyor.
Udar statier.
Theocratic Republic. Çok istemiyorum aslında ama neyse. Yapacak bir şey yok. Rivalry. Şimdi değerse hemen şurayı da şey yapmak istiyoruz. Size kaç? on dört aslında değebilir. Sen. Assign leader. Recruit. Leader lifespan. Research speed. Aa, research speed iyi aslında. Kafadan yüzde on. Bir dakika. Research'a buradan ulaşılmıyor. Ha, teknoloji aynen ulaşılıyormuş. Recruit. Recruit. Geçtin mi? Geçtin, tipe bak. Gwyn. Hehe. İlginç. Uçtaki eleman sen gel. Aa, bir dakika. Research speed beş percent mi? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, olmaz. Ha, yanlış şeye bakıyormuşuz çünkü. Voidcraft. Şunu şuraya koyalım. Sana diyelim ki Automatic Exploration. Tamam. Şurada bir Explorer'a ihtiyacım var. Daha yapamıyoruz ama tamam.
Initiating communications.
Sen ne istiyorsun abi? <coughs> Buttons, tamam.
Udar statier.
Aramız iyi olacak. Research Agreement, okey. Şimdi butonlarla daha tam değiliz ama Botan Reis.
Initiating communications.
Form Non-Aggression Pact. Bu ne? Ha, favor. Gerek yok. Improve relations. Accept. Tamam. Bu ne? Migration Treaty. Olur Mon Cal Reis. Ben okeyim. Ee, Mon Cal. Mon Calamari. Mon Cal. Form Non-Aggression Pact. Ee, yanlış bastık.
Tamam, aramız iyileşiyor. Önemli olan o. Oynuyor mu? Oynuyor. Şunlara ihtiyacımız yok. <coughs> Of, öksürük. Bu ne? Çünkü ben alerji ilacımı almadım bugün. Mantıklı. Ee, hızı fastest'ta çıkar. Tamam. Okey. Kapat. Sıkıntı yok. Bunlar beni ilgilendirmeyen olaylar. Bu ne? Traditions available. Hmm. Hmm. Survey space. Bak bu önemli. Research station. Tamam. Hmm. Tamam. Buna gidelim. Research'a gidelim önce. Kapat, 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 kapat.
Initiating communications.
<coughs> on dört olmuş o. Bu bölüm bitiyor. Bölümü bitireceğiz de bir dakika. Bitirmeden önce Botan Clans olur.
Udar statir.
Sen nerede olur? Bölümü bitiriyorum. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere gençler. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz sonra.